Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir bomba bir tarif vereceğim. Bugün evde sizlerle beraber limonata yapacağız. Peki nasıl ve hangi malzemelerle, hangi alet edevatlarla yapacağız? Edevatları karıştırmayalım tabi. Onlar iş malzemesi yerine giriyor. Gereken malzemeler gördüğünüz gibi biz 3 tane limon kullanacağız. Siz daha çok yapmak isterseniz daha çok limon kullanabilirsiniz. Bunu da ben kardeşime içirmeyi düşünüyorum test olarak. Çünkü hepimiz oruçluyuz. Bir de şeker var. Toz şekerimiz. Bir bardak olacak şekilde. Bir de büyük bir kasemiz var. Bir de rendemiz var arkadaşlar. Şimdi isterseniz başlayalım. Ben böyle şimdi arkadaşlar bunu böyle güzelce rendeliyoruz. Ama arkadaşlar ben bu tarafı keseceğim. Yani size rendelediğimde getireceğim. Yani devam ettireceğim videoyu.